Herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir araştırma videosuyla da karşınızdayım. Analizlere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise şu. Hani konut sektörüne yatırım yapmak isteyenler olup ama yatırım yapamayanlar oluyor. Neden? Sermayemiz yeterli olmuyor. Yeterince paramız olmayabiliyor. Bu durumda ben düşündüm ki hani böyle kira alır gibi temettüden gelir elde edebilir miyiz? Bunu nerelere bakacağız? GYO sektörünü inceleyeceğiz burada. GYO sektöründe hani şöyle anlatayım. Konut stoğu olan şirketler var. Bir de kira geliri alan şirketler var düzenli şekilde. Bizim burada araştıracağımız taraf düzenli kira geliri olan şirketler. Bunlarda da genelde AVM ve ofislerden kira geliri elde edenler var. Neyse, giriş kısmını çok uzatmadan şimdi tabloya bir bakalım. Hani böyle ben tablo hazırladım temettülerle ilgili. Onun öncesinde de tabii FinTables'tan böyle bir şey yaptım, araştırma yaptım. Yani o araştırmaya göre de hani hangileri temettü dağıtıyor düzenli diye onlara baktım. Şimdi analize başlayalım. Evet, ilk olarak şimdi buraya bakarsak GYO sektörünü seçtim ben. Ayrıca ne seçtim? Bir de ödenen temettüleri seçtim. Mesela burada 56 tane şirket var. Bu 56 şirketten 11 tanesi temettü dağıtmış. Bunların da tabii aralarında mesela temettü verimi düşük olanlar var. Ya da ne bileyim geçtiğimiz 10 yılda 5 yıl dağıtmış olanlar var. Onları da eledim ben tabii aralarından. Neye baktım? 2015'ten bu yana istikrarlı bir biçimde ve temettü verimi yüksek olacak şekilde temettü dağıtanları buldum. Onları da tabii Excel tablosuna aktardım. Şimdi tabloya bir bakalım. Evet, tablo bu şekilde. Burada 4 tane GYO şirketi olduğunu göreceksiniz. Akmerkez GYO var, Yeni Gimat, Panora GYO ve Avrupa Kent GYO var. Tabii Avrupa Kent GYO daha yeni halka arz oldu. Yani 2023'ün Aralık ayında halka arz oldu. O yüzden son 2 yıldır temettü dağıtımlarını buraya girdim. Tabii bunu izlemek lazım. Önümüzdeki süreçte istikrarlı bir biçimde temettü dağıtmaya devam edecekler mi? Ama şirketin de söylemi bu yönde tabii. Hani istikrarlı böyle temettü dağıtacaklarını söylüyorlar. Burada diğer şirketlere bakarsak Akmerkez GYO var. Buradaki yüzdeleri soracak olursanız bunlar da temettü verimi. Mesela şöyle anlatayım. 2015'te 100 bin liranız vardı Akmerkez GYO'da. Temettü tarihine doğru diyeyim. %8,5'unu geri alacaktınız bugün. Yani bu temettü verimi olarak geçiyor. Örneğin 2016'da da yatırdığınız paranın, yani yatırdığınız derken o günkü var olan paranızın %11'ini geri alacaktınız. Bu şekilde görüyorsunuz zaten hep hani yüksek temettü verimiyle çalışıyor bu şirketler. Genel olarak baktığımızda %5 ile 10 arasında bir temettü dağıtıyorlar. Mesela ben bu alt tarafı örnek olsun diye yani basit bir hesap açısından tabii yaptım. 2025 yılında mesela 100 bin dolar paramız vardı diyelim bu şirketlerde. Temettü tarihlerinde. Tabii bu arada şunu da belirtmem lazım. Mesela Panora GYO. Panora GYO 4 seferde dağıttı temettüyü bu yıl. Hani gidip tek sefer dağıtmadı. Ben tabii buraya o 4 seferde dağıttığı temettülerin toplam verimini yazdım. Bunlar tabii rakamlar biraz değişkenlik gösterebilir ama basit hani olsun diye mesela dedim ki 100 bin dolar paramız var. Yani 100 bin dolar ne kadar bugün? 4 milyon 200 bin lira. Yani normal bir 1+1 parasına falan denk gelebiliyor. Tabii bu çok değişkenlik gösterir şehirden şehire. Burada baktığımızda işte mesela Akmerkez GYO'dan 6.000 dolar, işte Yeni Gimat'tan 8.000 dolar civarında bir temettü alacaktık bu yıl özelinde baktığımızda. Bunu TL'ye çevirdim mesela. İşte Yeni Gimat'tan yine ne oluyor? 347 bin lira temettü gelirimiz olacaktı. Bunun da aylığına baktığımızda 29 bin lira civarına denk geliyor. Yani kira gibi böyle aslında temettü geliri elde edilebiliyor. Yani bu yıl özelinde baktık mesela bunlara. Hani bu yıl özelinde şu en sağ tarafa bakarsak %6, 8, 7, 8 tarzında bir temettü verimi olduğunu görüyoruz şirketlerin. Geçtiğimiz yıl mesela daha düşükmüş tabii temettü verimleri. Ayrıca şunu da belirtmem lazım. Sağ tarafta not aldım zaten. Temettü geliriniz yıllık 150 bin lirayı aşınca ne oluyor? 150 bin lirayı aşan kısım için %15 gelir ödememiz gerekiyor. Yani şöyle anlatayım. 250 bin lira temettü geliri elde ettik. Tamam, 150 bin lirada vergi yok. 100 bin liralık olan kısımdan %15'ini vergi olarak ödememiz gerekiyor. Gelir vergisi beyanı yapmak gerekiyor. Ayrıca tabii şunu da belirtmek lazım. Seneye de temettü hani dağıtımı olarak GYO'lara %50'sini dağıtma zorunluluğu gibi bir kanun çıkıyor aslında. Zorunlu değil ama şu yüzden zorunlu olacak. Mesela diyelim ki bir GYO şirketi var, temettü ödemiyor. O sene ödemedi. Ne olacak? %30 vergi ödeyecek bu sefer. Vergiden kaçınmak için gidip genelde temettü ödemeleri bekleniyor şirketlerin. Tabi bu bunlarla ilgili bir durum değil aslında. Genel olarak hani böyle temettü dağıtmayan şirketleri bulup onların hani bundan sonra istikrarlı temettü dağıtacağı varsayımı üzerine bir analiz yapılması gerekir. O ayrı bir konu. Buradaki olay nedir? Şu ana kadar istikrarlı temettü dağıtan şirketler. Burada da şeyi de yazdım tabii. Piyasa değeri defter değerlerini görebiliyorsunuz mesela. Akmerkez GYO'nun birlerde işte Panora GYO 0.66. Fiyat kazanç çarpanı olanlar da var. Tabii zarar ettikleri için şu ikisi mesela onların fiyat kazanç çarpanı yok. Tabii burada şirketler özelinde detaylı analizler de yapılabilir ama şimdi ben kısaca şeyleri de göstermek istiyorum. Bu şirketler ne iş yapıyor? Hangi alanda faaliyet gösteriyor? Onlara bir bakalım. Mesela burada Akmerkez GYO'nun sitesine girdiğimizde ne görüyoruz? AVM var. Yani bu Akmerkez GYO AVM sahip şu an. AVM ve rezidans tabii. Şu üst taraflarda da ofisler var. Buradan ne yapıyor? Kiralıyor buraları. Oralardan kira geliri elde ediyor. Zaten düzenli kira geliri elde ettiği için de istikrarlı bir biçimde temettü dağıtabiliyor. Etiler'de bulunuyor bu arada bu Akmerkez GYO'nun AVM'si. Gidenler, İstanbul'da yaşayanlar bilirler zaten. Ya diğer şirketimiz hangisiydi? O da Panora GYO'ydu. Panora GYO'ya bakarsak ne var? Bunların da AVM'si var. Ankara'da bulunuyor. Yani ben şahsen gitmedim ama tabii orada yaşayanlar da bilirler. Belki gidip alışveriş yapanlar bile olabilir izleyenlerden videoyu. Hani buraya mesela nasıl anlatayım? Ortak olabiliyoruz biz hisse senedi üzerinde. Bunu unutmamamız lazım. Hani buradaki kira gelirlerine ortak oluyoruz da diyebiliriz. Panora GYO'nun da tek varlığı burası yani. Buradan elde ettiği kira gelirlerinden temettü dağıtıyor düzenli bir şekilde. İş modeli bu. Tabi detaylı da incelemek lazım. Yeni Gimat GYO'nun sitesine girerseniz burada da Ankamall AVM'sine sahip olduğunu görürsünüz. Yani oradan bunlar da kira geliri elde ediyor. Avrupa Kent GYO'nun sitesine baktığımızda ise burada mesela portföy kısmına tıklıyoruz. Ne görüyoruz? Forum Trabzon AVM, Arena Park AVM, işte Armoni Park AVM, birçok AVM'ye sahip yine Avrupa Kent GYO. Tabi turizm tarafında otelleri de var, rezidansları da var. Yani Avrupa Kent GYO biraz daha geniş çaplı bir portföye sahip diğerlerine göre. Mesela Panora GYO'da tek bir AVM var dedik değil mi? Akmerkez de o şekilde. AVM ve ofisler var onda mesela. Ama burada ne var? Oteller de var, AVM de var. Konut da yapıyorlar. Yani daha geniş perspektifte bunların portföyü. Yani genel hatlarıyla da hani bu dört şirketin işte gördük ne alanda faaliyet gösteriyor. AVM'lerde İşte AVM sahibiler yani oralardan kira geliri elde ediyorlar. Düzenli de temettü dağıtıyorlar. Mesela örnek olarak burada Panora GYO'yu bir bakalım. Yılbaşından bu yana %58'lik bir getirisi var. Mesela ne demiştik? Hani 100 bin dolar yatırdık işte 8 bin dolar mı 7 bin dolar civarı işte şey alacaktık yani ne alacaktık? Temettü yıllık. Aylığına baktığımızda 25 bin lira civarıydı. Bunun haricinde tabii değer artışı da oluşabiliyor hisse senedi özelinde bakarsak. Hani %60 tabii para kazanmış olacaktık örneğin TL bazında tabii bu. Ha burada şeye bakarsak yani sermaye arttırımları temettüler kısmına. Şurada şunu göstermek istiyorum. Temettülere baktığımızda mesela 2025 yılına bakalım. 4 seferde dağıtmış değil mi? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz diye. 2024'e bakarsak Temmuz ve Aralık'ta dağıtmış. İşte 2023'e bakarsak mesela Nisan, Eylül, Aralık'ta dağıtmış. Yani yıl içerisinde böyle bazı aylara yayarak dağıtımlarını yapıyor temettüleri. En aşağıya doğru inersek 2014'ten bu yana da şirketin istikrarlı bir biçimde temettü dağıttığını görebilirsiniz. Mesela Panora GYO'nun özelinde de inceleme yapsak mesela ben tabii şu an video çok uzamasın diye oralara girmiyorum. Onları siz artık kendiniz araştırmalar yapıp ona göre kararlarınızı verebilirsiniz. Ama en basit iş modeli burada diyebiliriz mesela. Ne var dedik? Panora AVM. Bir tane AVM'leri var. Orada da dükkanları var. Ankara'da bulunuyor. Mesela Ankara'da kira artış oranlarına bakıp işte AVM'nin bölgesinde ne kadar kira artışları oluyor ya da seneye ne kadar temettü dağıtabilir tarzında hesaplamalar yapıp hani böyle mesela hissesine yatırım yapılabilir. Orası tabii detaylı analiz gerektiren bir durum. Son olarak bir de bu 4 şirketin kurumsal takas oranlarını göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Mesela Yeni Gimat GYO'ya baktığımızda %32'lik bir kurumsal takas oranı var. Avrupa Kent'e bakarsak %48. Ak Merkez GYO'da %81'i kurumsalda. Panora GYO'nun da %48'i kurumsalda. Yani kurumsallar da bu tarafa yatırım yapıyor diyebiliriz. Evet, sonuç olarak ne gördük? GYO'lardan mesela istikrarlı temettü dağıtanlar var değil mi? Ama çok az tabii. 4 tane mesela seçebildik. Hatta bunlardan birisi de yeni halka arz 3'e kadar iniyor rakam. 56 tane şirket var GYO sektöründe. Ama 3 tanesi mesela istikrarlı böyle yüksek temettü verimiyle dağıtım yapıyor. Ha, buradaki mantık ne olabilir? Yine en başta dediğim gibi şöyle diyeyim. Kira alır gibi mesela. Nasıl anlatayım? Herkesin sonuçta 5 milyon 10 milyonu yok. Bazı kişiler mesela 1 milyonu vardır. İşte yatırım yapmak istiyordur konut sektöründe ama alamıyordur. Ne yapabilirsiniz bu taraftan? Bir parçasını alıp mesela Panora GYO'nun işte AVM'ye ortak olduk diyelim. Oradan kira gelirlerinden gelir elde edebiliriz biz de. Her yıl temettü olarak. Tabii bir de değer artışları da oluşabiliyor. O şekilde mesela yatırımlar sürdürülebilir. Ha şu da yapılabilir mesela. Bir kiralık ev aldık diyelim yatırımlık. Kiraya verdik. Her gelen kirayı geriye hani konuta yatıramayız sonuçta. Neden? Toplu para lazım. Ama hisse aldığınızda bu şekilde o gelen temettüden mesela geriye tekrar hisse alıp hızlı bileşik bir büyüme de elde edilebilir. 10 yıl civarında mesela bir vadede falan bakarsak. Hani böyle farklı bir perspektiften de bir bakış açısı oluştursun diye bu videoyu da öyle çekmek istedim. Tabii şunu tekrar söyleyeyim. Bu şirketleri tek tek de incelemek lazım. Patronları kim, yönetimleri nasıl, işte dağıtım yapıyor mesela temettü dağıtımı, karının ne kadarını dağıtıyor. İşte bunları hep detaylı incelemek lazım tabii. Neyse işte bugünkü analiz de bu kadardı. Daha sonraki videolarda da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.